Merhaba arkadaşlar. 24 Şubat 2021 Çarşamba Happy Valley Hong Kong altılı ganyan tahmini paylaşacağım. Öncelikle şunu belirteyim. Yurt dışı yarışlarında sadece İngiltere yarışlarında iddialı olduğumu söyleyebilirim. Yoksa diğer yerlerde iddialı olduğumu söyleyemem. Yurt dışındaki bahis sitelerinden bakarak, oradaki oranları yorumlayarak bir tahmin çıkartmaya çalışıyorum. Ama yurt dışı yarışlarında en çok hoşuma giden, iddialı olduğum İngiltere yarışlarıdır. Tahminim şu şekildedir. Yedili plase oynayanlar için plasenin birinci ayağında 6, 10, 5, 4 bu 4 at çıkıyor. Altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayak 6, 12, 8 ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 11, 2, 4, 5'i ilave edebilir. İkinci ayak 5 numara tekimiz. Üçüncü ayak 12 numara tekimiz. Dördüncü ayak 3, 7, 12 ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 1, 4, 2, 6'yı ilave edebilir. Beşinci ayak 2, 1 ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 5, 7, 3, 9, 4'ü ilave edebilir. Son ayak 6, 12, 11, 1, 7 ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 3, 2 ve hatta 10 numarayı da ilave edebilirler son ayağa. Ekonomik oyunu tekrarlamak istiyorum. Birinci ayak 6, 12, 8. İkinci ayak 5 tek. Üçüncü ayak 12 tek. Dördüncü ayak 3, 7, 12. Beşinci ayak 2, 1. Son ayak 6, 12, 11, 1, 7 şeklindedir. Dediğim gibi yurt dışı yarışlarında sadece İngiltere yarışlarında iddialıyız. Tahminlerim bu şekildedir. Herkese bol şanslar dilerim.